İlk düdük geldi ve Adem'in vuruşuyla karşılaşmaya Karşıyaka başladı. Solda Ferdi topu istemişti. O savunmanın arkasına Adem'i gördü. Adem kontrol ceza sahasında. Adem vurdu, gol! Adem Büyük attı. Karşıyaka öne geçiyor Kelkit Hürriyet Spor karşısında. Klas kontrol, klas gol vuruşu Adem Büyük. İşte gol bir kez daha ekranlarda. Batuhan yetişemedi, müdahale edemedi. Kontrol sonrasında Adem Büyük öne geçiriyor maçın başında. Karşıyaka'yı. Orta geldi. Ters bir vuruş, top ağlarda gol. İki oldu. Sefa Küpeli'nin ortasında. Savunmada ters bir kafa vuruşu. Fark ikiye çıkıyor. Karşıyaka iki, Kelkit Hürriyet Spor sıfır. Topu kendi ağlarına gönderdi. İşte Alper Tatlısu'nun orada topa doğru hareketlendiği an ters bir kafa vuruşu. Alpay kademedeydi. Mertkan'ın önünde kaldı top. Tehlikeli geliyor Kelkit Hürriyet Spor. Ayağından açtı topu Kaydar, tehlikeyi sezdi, çıktı topun sahibi. Adem Büyük. Fatih'e doğru uzun bir pas. Fatih Taşdelen kontrolü kaleciyle karşı karşıya. Fatih döndü, vurdu kaleci. Son anda müdahalesi. Adem ellerini açtı, pas istedi. Fatih savunmanın arkasına hareketlendi. Fatih ceza sahasına girdi. Fatih Taşdelen aldı sırtına rakibini. Fatih kurtuldu. İki kişiden sıyrıldı. Üçüncü rakibi Fatih Taşdelen pası Enes Nalbantoğlu direkten döndü. Direkten döndü Enes Nalbantoğlu. Enes Nalbantoğlu ceza sahasına doğru kesti. Kafa vuruşu. İkinci pozisyon, top ağlara gitti. Bayrak havada. Offside bayrağı havada. İtirazlar söz konusu. Burada Enes Nalbantoğlu ceza sahasına böyle gönderdi. Burada kafayla indirilen pozisyon. Son vuruş. Devamında bayrak havada. Adem de bu arada itirazları sonrasında
Karşıyakamızda sarı kart gören futbolcu seksen numara Adem Büyük.
topa şiddetli bir şekilde vurunca sarı kartı gördü. Hamza. Hamza yerde, Adem'in faulü var. Adem'e ikinci sarı kart ve kırmızı kartla Adem Büyük oyun dışında. otuz altıncı dakikada Karşıyaka on kişi kalıyor Kelkit Hürriyet Spor karşısında. Yerde kaldı Alpay. Hamza'nın müdahalesi. Alpay'ın bir kart beklentisi var. Burada Hamza'nın müdahalesi sonrası yerde kalmıştı.
Karşılaşmanın hakemi işaretini verdi ve ikinci yarı başlıyor. Şimdi Fatih'e doğru. Fatih topu önüne almayı başardı. Fatih Taşdelen sol kanattan geliyor Karşıyaka. Fatih ceza sahasına girdi. Fatih Taşdelen, düdük var. Düdük var öncesinde. Fatih kafayla indirdi Enes Nalbantoğlu. Onun da kafayla pası Cenk Ahmet. Cenk Ahmet Muhammed mücadelesi. Şimdi ceza sahası içerisinde bayrak havada. Bayrak havada bir kez daha gol geçerli değil. üç oldu bu. Burada Cenk Ahmet Alkılıç Muhammed'den topu sökmüştü. Pasında Mustafa Aydoğdu kaleyi düşündü. Üstten dışarı gidiyor. Sercan'ın pası. Oyun devam ediyor. Bayrak kalkmadı. Enes Ocak vuruşu savunmaya çarptı top. Yandan dışarı gitti, korner. Bu pozisyonda offside beklemişti Karşıyaka savunması. Cenk Ahmet Alkılıç'ı işaret etti yardımcı hakem. Ferdi. Koşu yoluna pas istedi Fatih. Fatih'in vuruşu kaleci. Enes. Sefa Enes paslaşması. Enes Nalbantoğlu son çizgi. El oynama beklentisi, penaltı. Penaltı. İşte burada Enes topuk pası, Sefa son çizgi. İçeri çevirdi. Yasin topun gerisinde. İşaret geldi. Yasin. Yasin kaleci kurtardı. Dönen top. Barış vuruş bir kez daha kaleci. Ata devam ediyor Karşıyaka'nın. Enes Nalbantoğlu. Ferdi sol kanatta. Onun koşu yoluna. Ferdi Burgaz Fatih'e çevirdi. Fatih'in vuruşu üstten dışarı gitti. Cenk Ahmet. Cenk Ahmet arkadan çekiliyor Sercan tarafından. Bir kart bekledi orada. Faul pozisyonunda ekranlarda. Abdullah ceza sahasına kesti. Vuruş direkten döndü. İkinci pozisyon. Erdinç uzaklaştırdı savunma. Abdullah burada Sefa'dan sıyrıldıktan sonra içeri kesti. Mustafa'nın dokunuşu ve maçı bitiren son düdüğü çalıyor. üç puan Karşıyaka'nın.